Çelik Halat hissesi için değerlendirme yaparken, öncelikle teknik göstergeleri incelemek gerekmektedir. Göreceli Güç Endeksi, RSI, 56.79 seviyesinde bulunmaktadır ve orta seviyelerde olduğu söylenebilir. Stokastik ise 71.77 seviyesinde ve alım bölgesinde yer almaktadır. Emtia Kanal Endeksi, CCI, ise 86.94 değerinde ve bu da alım bölgesinde olduğunu göstermektedir. Ortalama Yönsel Endeks, ADX, 25.73 değerine sahiptir ve yatay bir piyasa için normal bir seviyede olduğu söylenebilir. Müthiş Osilatör 2.03 değerinde ve yükseliş eğilimi göstermektedir. Momentum, -0.52 değeri düşüş eğiliminde olduğunu gösterirken, MACD seviyesi, 0.55, pozitif bir işaret vermektedir. Stokastik RSI hızlı, 77.93 ve Williams yüzde aralığı, -26.34 da birlikte değerlendirildiğinde, hissenin yukarı yönlü bir hareket gösterme potansiyeli olduğu söylenebilir. Boğa ayı gücü 2.73 değerinde ve yükseliş eğilimi göstermektedir. Nihai osilatör, UO, 42.90 da yükselişe doğru hareket etmektedir. 10, 20, 30, 50, 100, 200, üstel hareketli ortalama ve basit hareketli ortalama incelendiğinde, bazı ortalamaların diğerlerine göre daha yüksek veya düşük olduğu görülmektedir. Ancak genel olarak hareketli ortalamalar arasında bir uyum vardır. Son olarak, Ichimoku ana hattı, 26.75 ve hacim ağırlıklı hareketli ortalama, 28.09 de yükseliş eğilimi göstermektedir. Hu hareketli ortalama, 28.96 olduğu ise yükseliş göstermektedir. Tüm bu teknik veriler göz önüne alındığında, çelik halat hissesi için potansiyel bir yükseliş eğilimi görülmektedir. Ancak, yatırım kararı alınırken diğer faktörler de dikkate alınmalıdır. Tüm bu veriler ve çizimler asla yatırım tavsiyesi değildir.
Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır.
Burada yer alan yorum ve görüşler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Grafikte anlatılan tüm konular ve tüm örnekler, grafikler, tarihçeler, tablolar, yorumlar, öneriler eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Bilgilendirme ve eğitim amaçlı hazırlanan bu site ve içeriği asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizler bu siteden faydalanırken oluşabilecek özel veya sonuçsal zararlardan sorumlu olmadığını kabul etmektesiniz.